Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Ark oynuyoruz ve arkadaşlar bugün şu harita yerine tıbbi içecek almışım. Onu şimdi yapmamalıydım. Neyse, ezbere biliyorum zaten. Arkadaşlar şuradaki gördüğünüz yere gideceğiz. Hayır, ben niye bu kadar şey yaptım ki? <laughs> Neyse. Şuradaki gördüğünüz yere gideceğiz arkadaşlar. Yani şu anda orada hatırlarsınız arkadaşlar bir sürü anımız var. Kaç kere bu kaçıncı oluyor artık sayamadığım kadar, muhtemelen 5. falan oluyor. 5 veya 6 artık neyse. O kadar oldu arkadaşlar ve ben hala buraya gidip bitiremedim. Evet, yemek almayı unutmuşum. Neyse arkadaşlar, bugün amacım bitirmek burayı, yani inşallah. Arkadaşlar içeride God Mode olmadığı için, yani orada God Mode'u kullanamayacağım için baya baya bir tembihli gitmem gerekecek. Ya aslında normalde God Mode'um olmasa daha az tembihli giderdim ama God Mode'un verdiği güvenle arkadaşlar daha da şey oldu, yani hiçbir şey beni öldüremez gibi hissettiğim için şimdi giderim orada hayvana bir anda bodoslama dalarım falan filan veya full koşarım falan filan diye şey yaparız arkadaşlar işte. Yani yaparım. O yüzden bir şeyler yaparım işte, aman. Neyse arkadaşlar, ben buraları kesiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda geldik o yere. O mistik yere. Her şey arkadaşlar sıfır, sıfır olacağı için ona göre ben ayarladım arkadaşlar. Çünkü yani kilo, ağırlık falan her şey çok şey olacağı için. Arkadaşlar geldik şimdi zurnanın zart dediği yere. Hiçbir şey kullanamıyoruz. Burada videoda hızlandıracağım arkadaşlar. Dur, yemekleri de alalım arkadaşlar. Yemekler önemli. Susuzluğu zaten halledebiliriz arkadaşlar da. Evet. Kilo yine sorun oldu. Bırakalım. Tamam. Artık daha iyi. Neyse arkadaşlar. Ben durduruyorum burada. Evet arkadaşlar, şimdi Dodo gelecek. Dodo seviyesine kadar gelebildik.
Hemen şu dodoları keselim. What? Tek yemedi dodo. Neyse ben kesip geleyim. Evet arkadaşlar, bitti şu anda bu. Ve şimdi 4 tane kapı açıldı. Arkadaşlar bu arada çok yakında bu mağaranın nasıl yapılacağını, yani mağara mı artık neyse, onun nasıl bitirileceğinin videosu gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Yani bunu bitirmekte eğer zorlananınız varsa göstereceğim. Siz de rahat bir şekilde bitirebileceksiniz. Sen yanlış yerden girdim. Önce kolayları yapayım, ondan sonra zorları yaparım. Neyse arkadaşlar, ben burada yine durduruyorum. Evet arkadaşlar, sonunda bulduk yeri ve bundan sonrası acayip kolay. O yüzden full videoyu çekeceğim. Evet. Ve videoyu çektiğim anda da reklam diyorum yani mesaj gelir. Hiç değişmez. Panzehir çıktı az. Ücretsiz eden panzehir çıktı arkadaşlar. Evet, az önce gördünüz zaten. Aslında bu panzehir demişken benim aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Şimdi yani düşününce hafif panzehir cidden OP bir şey. Ama ben hiç hafif panzehir yapanı görmedim. Niye böyle yani? Aslında bir tık OP gibi bence yani. Çünkü hafif panzehir mesela yılan soktu arkadaşlar veya gerçi sümüklü böcek için, sümüklü böcek diyorum şey için, kan emici için adını unuttum. Kan emici için arkadaşlar ateşe tutmak gerekiyor ama hayvan işte. Ama arkadaşlar yani bence hafif panzehir de işe yarıyor yani. Bence değeri bilinmiyor. Öyle diyeyim. Hop, şurada ne var? Arkadaşlar bu arada eğer 10 like atarsanız bu videoya gidip buranın haritasını üşenmeden çıkartıp sizlerle beraber paylaşacağım. Evet. Yapacağım böyle bir çılgınlık. Şaşırdınız mı? Ne? Şaşırmadınız mı? Ya, tamam neyse. Evet arkadaşlar, yapacağım öyle bir şey. Neyse. Ben kendime daha fazla yine çelişmeden şuraya hemen inşallah geçelim.
İnşallah diyorum çünkü şu hayvana baksanıza nasıl da koşup geliyor. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. <laughs> Of, kolaymış aslında. 3 mermiyi neden harcadığımı şimdi çok iyi anlayacaksınız. Anladınız mı? Ney? Ney? Uy. Arkadaşlar bunlar ara sıra mermi yemiyorlar. Bu manyak psikopatlar ara sıra mermi yemiyorlar. Patlatırım oğlum kendime. Patlatırım lan. Patlatırım. Arkadaşlar. Vallahi pompalı kullanacağız. Tek seçenek pompalı şu anda. İç. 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 Pompalı güç adına. 62 tane tıbbi içeceğim kaldı. Öleceğim. Öldürüyorum. Sal beni. Bitmedi ki. Bitmedi ki ya. Patlat. Yok yok. Arkadaşlar valla bomba yakından bana daha fazla zarar veriyor. Ne oldu, bitti mi? Bittiniz mi? Bu ne? Umarım zafer yeridir. He? Boss? Boss? Boss ne alaka? Doğru, bir de bunun Parasaurus boss'u var. Ah! Arkadaşlar şu anda niye geriye gidiyorum? Vallahi ben de bilmiyorum. Harbi ben niye geriye gidiyorum? Umarım su vardır ileride arkadaşlar. Çünkü susuzluktan öleceğim bu gidişte. Şuradan bir yudum su. Bir ademse abi. <gasps> Omega sandık. Muhtemelen adı bu bile değil yani. Omega bile değil belki ama ben öyle demek istedim, tamam mı? Tek bir şey çıktı. Dum tek tek dum tek tek.
Arkadaşlar mermileri fullememiz gerekiyor. Çünkü boss'a gireceğiz şimdi. Yani. Vallahi suyum yok. Enter. Başka çıkma yolum yok ki zaten. Geri nasıl kaçabilirim? Biri bana söyleyebilir mi? Bu alem çok güzelmiş aslında ama hala kullanamıyorum. Ya arkadaşlar kör oldum. Ne yapacağım ben burada? Boss nerede? Ah. Niye kestin Kayra? Unicorn niye kestin? Ah. <laughs> Birazcık hızlı değişim. Time to the arena. Arenanın dışına teleportlanmak için mi? Nasıl yani? Bura güvenli bölge mi? Su yok. Ben susuzluktan öleceğim o zaman bu gidişle yok. Dur yerimizde duralım da arkadaşlar azıcık. Sağlığımız da çoğalmıyor. Tek sağlık çoğaltıcı arkadaşlar burada tıbbi içecek. Haydi bismillah, 16 saniye kaldı. Ben kesip geleyim. Arkadaşlar başlattım. Bu kadar mıydı? Boss? Unicorn muydu boss? Ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Bitti mi şimdi? Ya bura şey değil mi? Ben de diyorum bura niye bu kadar sıkışık? Bitti mi? Ana harbi bitmiş. Ödülüm bu muydu? Şaka mısın? Ödül olaraktan tek boynuzlu at kakası mı verdin bana ya? Neyse. Güzel, seviyorum. Evet. Tek bir şey bir şey. Element mi? Element gelmiş ben. Element ne? <laughs> Element ne? Elementi çok OP bir şey diye biliyorum ama yani ne işe yaradığını çözemedim. Hala. Aha. Arkadaşlar şunları bir asalım, bir şeyler yapalım. Tek boynuzlu at.
Şunu hemen şuraya koyayım. Gel gel. Sen bizim simgemizsin. Arkadaşlar buraya her boss'ta bakın. Hatırlatın arkadaşlar eğer unutursam. Her boss'ta tam buraya böyle teker teker koyacağım bunları. Bakalım. Güzel durdu. Tabii çıkarsa eğer arkadaşlar. Sonra çıkmadı mı hani koyacaktım falan deme. Nasıl kullanacağım bu başarı sembolünü? Yeniyor mu? Kullanamıyorum. Bir şeyin içine mi atacağım acaba? Durun be arkadaşlar, ben bir şunu deneyeyim bir. Evet arkadaşlar, bu sadece fabrikatörde çalışıyormuş da veri element ne bu mu? Veri element. Ele. Aha. Bize bundan gelmişti. Bir tane öğrettim bakalım. İnşallah çok saçma sapan bir şey öğretmemişimdir şu an. İnşallah gayet zekice bir şey öğretmişimdir. Bir saniye. Al şunu da. Öğrete öğrete bunu mu öğrettin Kayra? Çok arkadaşlar öğrettiğim şeyi anlamayanlar için şöyle anlatayım. Tavanda delik olabilecek artık. Çok güzel. Mükemmel, mükemmel yani. Tavanda niye deliğim olmasın ki? Herkesin var, benim de olsun değil mi? Değil mi? Kesinlikle öyle yani. Vallahi çok umurumdaydı tavandaki delik. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Havayı düzeltemiyorum bu arada arkadaşlar. Hatta size göstereyim. Düzelmiyor. Hava böyle kaldı. Görüşmek üzere. Bay bay.